Herkese merhaba arkadaşlar, ben Eray. Bugün sizlerle birlikte yeni serimiz Survivor'a başladım. Evet arkadaşlar, önceki Survivor serimiz neden bitti diye sorarsanız şu yüzden bitti arkadaşlar. Kardeşim yanlışlıkla sildi. Bir dakika, müzik ve sesler birazcık fazlaymış. Ben bunları biraz indireyim. Aynen böyle daha iyi oldu. Çünkü videoda bayağı fazla geliyor. İsterseniz şimdi başlayalım. Dediğim gibi yirmi bölüm sürecek arkadaşlar. Ee, ilk sezonumuz yirmi bölüm sürecek. İkinci sezonumuz otuz, üçüncü, üçüncü sezonumuz kırk, dördüncü sezonumuz, dördüncü sezonumuz elli ve ondan sonra tekrardan yirmiye başlayacağız. Siz bana alttan challenge'larınızı yazabilirsiniz. Mesela deyin ki işte bir gece boyunca çıplak dolaş, işte şu, e, elmas bulmadan videoyu bitirme ve benzeri challenge'larınızı yazabilirsiniz. Şimdi isterseniz ben öncelikle bir kazmamı yapacağım. Ee, bütün eşyalarımı ben bir taht, tahta diyorum. Taşla yanmak istiyorum. Bak, ilk kural bu. Taşla yanmak istiyorum. Burada bir de bir sürü hayvan var. Yani beleşe yemek kaynağımızı falan filanımızı bulduk. O yüzden ben hemence bir taş bulmayı, yani taş olan bir yer bulacağım diyecektim de. Şuraları o zaman kıralım. Şuradan bulalım taş ya. Sıkıntı değil. Evet arkadaşlar, bir de e, lütfen abone olmadıysanız abone de olun. Şu anda yüz dört aboneyim de hatırlıyorum. Hedefimiz yüz elli abone. Siz ne kadar abone olursanız ben de o kadar hızlı video çekerim. Ee, yani bu videoyu izliyorsanız eğer her gün bir video en az atıyorum. Lütfen her gün akşam bir bakın hani atmış mıyım atmamış mıyım diye. Çünkü <clears throat> izlenmesi bir, bir hafta çekemedim. İzlenme sayısı biraz düştü. Aa, demir bulduk. Oo, demir bulduk. Mükemmel. İlk bölümden tamam, güzel, demirimizi de bulduk. Kömür de vardı orada, tamam, güzel. Bu seri arkadaşlar daha güzel olacak. Daha hoş olacak. Yani siz emin olun. Ee, ben birazcık toplayacağım. Bir otuz tane toplayayım. Çünkü bütün her şeyimi şeyden yapacağım. Taştan yapacağım. Hemencecik tak tak tak, tamam. Ee, eğer sürümümü de sorursanız arkadaşlar bir nokta on altı nokta dörttü galiba. Yani en son sürüm. En son sürümden oynuyorum. Şimdi böyle yapalım bir sürü çubuk. Çünkü hepsi ihtiyacım olacak. Sonra da ihtiyacımız olur. Ee, bir dakika. Şöyle bir balta yap. Ee, çapa yap. Ee, abi biraz unutmuşum ya. Kürek yap. Bir de kılıç yap. Tamam. Her şeyimiz tamamen oldu. Odun biraz lazım olacak ama öncelikle ben bir e, o kömür ve şeyleri toplayacağım.
Aa, aa zombi ne alaka? Oo oo oo. Oğlum zombi ne alaka? Oy korktum. Neyse şimdi bak ben buraları bir kırayım. Demirlerimizi hemen pişiririz. Kalkan yaparız. Bak ilk bölümden kalkanımızı yaparız. Korunmak amacıyla. Bir dahaki bölümde ev yaparız. Ben hem de video dışı odun toplarım. Size öyle diyeyim, odun toplarım. <clears throat> Evi belki de hem de video dışında yaparım. Görürsünüz. Şimdi ben hemen şu demirlerimi bir topluyorum. dört tane demir, dört tane demirimiz oldu. Ve altı tane de kömürümüz var. Şimdi yemek sıkıntı diyecektim ama zaten bir sürü hayvan vardı. Ben o zaman on, bir, bir dakika. Öncelikle ben bir fırın yapayım. Tamam mı bak. Ee, iki tane bir fırın yap. Tak tak. Bir tanesinde yemekler pişerken bir tanesi de şey pişsin. Demirler pişsin. Bak şimdi bak bu bunlar bir pişsin, tamam mı? Ee, ben de o ara hayvanları bir keseyim. Gel kardeşim. Bir dakika hop. Hop tamam. Beleşe geldi. Şunları bir keselim. Hem de yatağımızı da yaparız ilk bölümden. Rahatlarız yani. Abi vuramıyorum. Ulan. Ulan domuz. Hop hop. Hepsini bir keselim abi. Ne olur ne olmaz. Yani bir sürü yemek lazım olacak çünkü hard'dayız. Hard olduğumuza göre hepsini kesmemiz lazım. Bak bu ineklerin derileriyle de aslında set çekebiliriz. Hani eğer öyle fazla demir bulamazsak yedek olarak bir deri set çekeriz. Aynen bak bunları da şey yap. Hop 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 hop. Abi bayağı geldi. Üf. Çok güzel tamam ama bizim bayağı bir kömür ya da oduna ihtiyacımız olacak. Çünkü bayağı etimiz oldu. Bunların pişmesi biraz zor yani zor ya. Bayağı kaynak lazım. Evet arkadaşlar bir de e, şeye eğer önceki videolarımı da izlemediyseniz izleyip abone, e, abone olmadıysanız abone olup like atabilirsiniz. E, sizin destekleriniz lazım. Neden diye sorarsanız e, şu yüzden hani para kazanmak için değil dediğim gibi sadece hani daha fazla kişiye hitap edelim diye yap, e, bunu diyorum size de. Ben bir yemek yiyeceğim çiğ. Çünkü koş koşmayacaktık. Aa, orada yarık mı gördüm ben? Orada bir dakika. Abi bir öl. Ha. Yarık mı gördüm orada? Yok. Ha, yarık değilmiş. De benim üç tane altı tane tamam. Güzel. Şunları da keseyim abi. Hadi dur ama o küçükmüş ya. Dur, dur. Çok tatlı baksana. Yavru yavru bunu kesmeyelim. Tabii bizim dinimizde bu haram olsa bile bu bir şey yani. Canlı. O yüzden kesmeyelim. Acıdım ya. Şimdi hemence Öbür domuzu da keselim. Gel sen buraya, gel gel. Sen büyümüşsün ya, kesilmen lazım. Şimdi kaybetmedik inşallah. Aynen, tamam. Şurada ben hemence şey yapayım. O ara yemeklerim de pişerken ben de o ara odun toplayayım. Bak şimdi dört tane demirimiz hazır. yirmi tane etimiz var. Yani bayağı iyi ya. Tamam, bunları da koy, tamam mı? Şimdi hemencecik buradan birazcık odun topladım. Topla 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 topla. <clears throat> Çünkü arkadaşlar hani ee, kalkan yapacağız önceki, onun için lazım. Kömür bulamadık zaten. Bulamazsak yedek yani, yani yedek kaynak olarak odun kullanırız. Odun kömür yaparız herhalde ya. Odun kömürü daha fazla şey yapıyor. Daha iyi ısı kaynağı. Isı diyorum işte şey. Anladınız siz, pişirme kaynağı. Öyle yaparız herhalde ya. Çünkü böyle çevremizde de öyle odun var yani, bir sürü odun var. Şey odun diyorum, ağaç var. Ne odunu? <clears throat> Bu aralar biraz böyle kelime dağarcığım şey oldu ya. Bilmiyorum ama. Bir de videoyu böyle lap diye de girdim. Hani böyle demedim işte ne yapayım. Aklıma dedim hani Survivor çekelim. Çünkü hep hep siz ben yaptığım serisi geliyordu. Başka serilerine başlaması lazım diye düşündüm. Bu biraz özgün değil ama e, hani herkes çekiyor. Ama arkadaşlar dediğim gibi seri bulmak bayağı zor. Siz tamam challenge veriyorsunuz hani özgün ama hep özgün yapmak hep özgün yapmak bayağı zor içerik. Yani Survivor tabii ki de herkes çekiyor ama biz hani Survivor'ı challenge'larla ya da yaptığımız şeylerle farklılaştıracağız. Öyle diyeyim size. Yoksa Survivor tabii ki de kabul ediyorum. Hani herkesin yaptığı bir şey, özgün bir içerik değil. Ama yaptığımız şeylerle onları e, hani o Survivor'ı farklılaştıracağız. Ben zaten size demin ne demişim? Özgün içeriklerle yapacağım demişim. Eğer çok zorunda kalırsam özgün içerik olmaz. İşte şu anda burada biraz zorunluyum. Çünkü abi konu bulamıyorum. Hani ne çeksem neysem, benim bir de tek e, Minecraft olduğu için hani biraz zor buluyorum da abi oha. Bu ne? Aa, demir var orada galiba. Aynen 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 bak bak. Abi ay bey, beyler bayanlar baya iyi yani. İlk bölümden baya iyi geliştik. Ben bir de Survivor'ı hani öyle fazla çekmeyeceğim. Hani iki bölüm şey, bir bölüm Survivor çekerim. Siz dediniz ben yaptım. İki bölüm Challenge'da bir bölüm. O yüzden hani böyle yirmi otuz dakika çekeyim. Hani seven olursa diye. Ee, hani böyle daha nadir geleceği için böyle otuz dakika falan tutmayı düşünüyorum videoları. Benim için zaten sıkıntı değil. Hani fazla da edit yapamadığım için <clears throat> ee, sadece bir şey yapıyorsun. Kapak fotoğrafı ekliyorsun. Şey yapıyorsun. Ama yakında arkadaşlar edit de gelecek. Edit programı buldum. Ee, inşallah yapacağım. Bir arkadaşım bana önerdi. Yapacağım inşallah editte. Bayağı güzel videolar gelecek. Tabii daha böyle seyrek gelir. Çünkü edit biraz zor iş.
Ee, ama daha kaliteli videolar gelecek. Çünkü abone sayımız bayağı iyi artıyor. yüz dört aboneyiz, yani hızlı hızlı gelişiyoruz yani. Çok güzel, ben çok sevdim. Siz zaten hani abone, abone olun, like atın, ben sizin için daha fazla video çekerim. Hiç sıkıntı değil. Çekerim. <clears throat> Zaten bu hafta bayağı bir e, video yağmuruna tut, tut yani video video bayağı göndereceğim. Yani boş olduğum zamanlar video çekiyorum. Zaten iki tane serimiz var. Bu ikincisi yani daha bugün çektik. Ya bu ikisinden zaten konu bulurum. Bir sürü challenge'ımız var zaten. Oradan zaten video fikri, fikri geliyor. Bir de zaten Survivor'da öyle şey yapmamıza gerek yok fazla. Ev yaparsın, işte onu yaparsın, bunu yaparsın falan filan. Hani bu yüzden öyle çok da sıkıntı değil video konusu şu anlık. Ama tabii ki de bir üçüncü seri lazım olmalı bence. Hani böyle ara sıra çekeceğiz. Mesela işte iki bölüm şey, bir bölüm Survivor dedik ya. İşte ondan iki mesela iki kere daha olacak. Ondan sonra bir bölümde şey sıkışacağız. Üçüncü serimize. Öyle yani. De kırk üç tane kömür bulduk. kırk üç tane. Burada var ama almayacağım. Gece oluyor. Benim şimdi benim yatağımı bulmam lazım. Ben nerede olduğunu unuttum yatağımın. Abi ben nereye koydum? Aa, aa şurada, tamam tamam hatırlıyorum hatırlıyorum. Şurada bir yerde olması lazımdı. <clears throat> Aynen bak bak burada, tamam. Şimdi bak ben hemen bir yatağımı çekeceğim. Bir dakika, odunum var mı? Yokmuş, tamam. Hemence ben bir odunumu e, abi neden böyle çok zorlandım ya? Şimdi şöyle de hemence bir yap yatağı da. Tamam. Şöyle hemencik uyuyalım. Sonrasında yemeğimizi de yer. İşte demirimizi pişirir falan filan yaparız. Ve bölümümüzü bitiririz. Şimdi ben öncelikle on altı tane yemeğimi alayım. Ben bunu aynen bak şunu bak bir iki ayır. Şunu da bir iki ayır. Bunlar pişmiş. Şunları da bir pişir. Tamam mı? Onlar bir pişsin. Ben de şu pişen yemeklerimden bir karnımı doyurayım. Canımızı toparlansın. Tamam mı? Tamam, mükemmel. Şimdi bunların hepsini ben bir oduna çeviriyorum. Bir kalkan yapıyorum. Kalkan ama nasıl yapılıyordu unuttum. Şöyle miydi? Aynen böyleydi. Evet, ilk bölümden kalkanımızı yapmış bulunuyoruz arkadaşlar. Hayırlı uğurlu olsun, artık daha iyi korunacağız. İkinci olarak yapacağım şey bir kazma olacak. Bu kazmamı ben bir atıyorum. Bak bunu da atıyorum. Dur bak şunu da şöyle at. Tamam mı? Yine bir kazma yapıyorum. Eğer elmas bulursak diye bir kazma yapıyorum. Haydi bakalım, hadi hayırlı uğurlu olsun. Ee, benim daha on üç tane daha demirim var, tamam mı? Bunlar da bir pişsin. Aa, pişmiş, tamam mı? Şunları da bir pişireyim. Kaç tane vardı? on üç tane. on üç taneyle de büyük ihtimal kılıç yaparım. Ee, balta yapmam herhalde. Baltaya fazla gerek yok. Bir de göğüslük yaparım. Yetiyor diye biliyorum ama.
Şimdi o zaman ben orada bir odun keseceğim biraz daha. Çünkü bir dahaki bölümümüzde ev yapacağız. Hani öyle e, bazı planlarım da var. Tarla da yapmayı düşünüyorum ikinci bölümde. Çünkü otuz dakika falan videoları çekeceğim için <clears throat> öyle yapmayı düşünüyorum. Şunları da bir kıralım hızlıca. Hemence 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 hemence. Şuna büyük ihtimal video zaten yirmi yirmi beş dakika olmuştur ya. Çünkü benim bildiğim gece gündüz süresi toplam yirmi dakika mı ne sürüyor? Yani yirmi beş dakika falan olmuştur işte. Video, video süresini uzun tutmaya çalışacağım. Ama işte şey sıkıntı oluyor abi ya. on dakikalık mesela bir video bir buçuk saat sürüyor. Hani bu yüzden öyle kolay zannetmeyin. Mesela YouTube'a başlayacaksanız zamanınızın olması önemli ya. Zamanınız önemli. Yani video öyle kolay çekilmiyor. Öyle bakmayın işte adam mesela videoya merhaba merhaba deyip geçiyor demeyin. Bir buçuk saat video yüklenme saati sürüyor. Yani o yüzden biraz sıkıntı oluyor ya. Şimdi ben otuz dakika yapacağım, iki buçuk saat falan sürer herhalde. Bak abi bence çok güzel bir yerdeyiz. Kumumuz da var. Cam da yaparız. Hani evimiz için toplarız. Hem de şimdi mi toplasak? Aynen ya. Şimdi toplayalım bak. Şimdi ben oraya gideyim toplayayım. Çünkü abi e, yeni evimiz, hani evimiz yaparken öyle çok da böyle abidik gubidik bir şey yapmayacağım. İyi bir şey yapacağım. Tamam, onlar bir pişsin. Küreğim de var. Hemen şuradan birazcık toplayayım bir otuz kırk tane. Ee, yani evimi şöyle yapmayı düşünüyorum arkadaşlar. Planımı size anlatayım. <clears throat> Şey yapacağım. Böyle bir dağlık alan, tamam mı? Böyle dağda böyle bir denize bakacak. Yani orayı da böyle bir camla, yani bir, bir tarafını full camla yapacağım. Yani böyle bakabilelim. Şey, e, şeye, manzaraya. İşte bir balkon yapmayı düşünüyorum dağın oraya. İşte öyle bazı planlarım var. Belki şey yaparım, hani YouTube'dan bazı kanallar var. Tek ev yapan, böyle ev fikirleri verenler. Hani onlardan da bakıp yapabilirim. Ama bakacağız artık, sıkıntı değil. Ben ya da biraz bir altmış dört stack toplayayım ya. Bir daha gelmek istemiyorum buraya. Küreğimin de canı varken bir altmış dört stack toplayalım. Aynen. Zaten kömürümüz var. Hani o yüzden bir şey sıkıntımız yok. Abi bir tane artı. Bunu bir atıyorum. Tamam, bunu bir atıyorum. Hızlı bir şekilde tekrardan mekanımıza dönüyorum. Ve yavaş yavaş videomuzu bitiriyorum. Çünkü otuz dakika oldu herhalde. Ee, ondan sonra zaten artık can sıkıyor. Şimdi bakın size hani YouTube'a başlayacaklar için hani bir tüyo vereyim. Videolar on on beş dakika arası şey olur. Ondan so-, yani normalde öyle olur. Ondan sonrası sıkıcı olmaya başlar. Sıkıcı şeye geçer. Hani o yüzden on on beş dakika tutun ama hani ben şimdi seriyi daha böyle seyrek yapacağım için hani bir otuz dakika yapıyorum. Sen olur diye hani düşünüyorum insanları. Şimdi bak buradan etleri al. Buradan demirleri al. Ee, bir kılıç yap, tamam mı? Bir dakika şöyle bir kılıç yap. Tamam.
Bir de şey yap. Göğüslük yap. Aa, tam yetti. Tamam abi. Mis gibi oldu ya. Mis gibi oldu. Ben bayağı beğendim abi. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadar olsun. Ben hemen dur şunları bir toplayayım. Çünkü bir dahaki bölümümüzde artık ya ben video dışında e, odun toplarım. E, yapacağımız evin yerini bulurum ya da bulamam, bilmiyorum. O zaman arkadaşlar dediğim gibi kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.